Bugün bunu kendi kadromu gösteriyorum. Kendi kadronu oluştur. Şöyle <laughs> Discord var. Bakın. 2023-2024 sezonu. Nereden? Discord. Ve 233. Trendyol'dan sipariş dedi bu böyle. Şöyle bir tane boş kaldı. Bir tane daha. Bakın. Gördünüz mü bilmiyorum ama karşınızda kendi kadro. Bu da ilk tane kaleci. İlk kaleci forması. Sonra kaleci ikinci. Galatasaray logosu. İç saha forması. Deplasman forması. Yedeklerin ilki Kasımcan Karataş. Sacha Boey. Tanguy Ndombele. Victor Nelsson. Kaan Ayhan. Çıkıyor. Tamam. Kaan Ayhan. Bakan bu. Wilfried Zaha. Günay Güvenç. Halil Dervişoğlu. Angelino. Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park. Ve bu. Diğer yedeğimize geçelim. <clears throat> Özgür Baran Aksaka, Cankat Yılmaz, Hamza Yiğit Akman, Dries Mertens, Tete ve bu. Teknik direktörlere gelelim. Okan Buruk ve Galatasaray'ın kurucusu Ali Sami Yen. Forvet Mauro Icardi. Mauro Icardi karşınızda. Orta saha. Sergio Oliveira, Kerem Aktürkoğlu, Efe Akman ve Barış Alper Yılmaz. Hakim Ziyech. Lucas Mertens. Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez. Ve kalede de Muslera var. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.